Yeni online madeni yağ sipariş platformu E-Lub'la sipariş oluşturmak artık her zamankinden daha kolay. E-Lub, telefon ve mail gibi geleneksel yöntemlere göre çok daha pratik. Ürün ve sevk adresi seçimiyle sipariş hatalarının önüne geçer. Dilediğiniz zaman, dilediğiniz yerde sipariş oluşturmanızı sağlar. Dört adımda hızlı bir şekilde sipariş oluşturabilirsiniz. Ürün seçimi, sevk adresi seçimi, sipariş notu oluşturma, lojistik notu oluşturma. Size özel kullanıcı adı ve şifrenizle erişebildiğiniz güvenli bir sistemdir ve sadece birkaç dakika içinde sipariş oluşturma imkanı sunar. Ürün ara bölümünden veya yeni sipariş seçeneğindeki ürün araya tıklayarak sipariş vermek istediğiniz ürünleri seçebilirsiniz. Ürün isimlerine veya kendi belirlediğiniz ürün kodlarına göre arama yapabilirsiniz. Sepete ekle butonuna tıklayarak seçilen ürünün adedini girdikten sonra yeni ürün ekleyebilir veya siparişinizin lojistik aşamasına geçebilirsiniz. Fatura üzerinde görünmesini istediğiniz bilgileri müşteri referansları kısmına girebilirsiniz. İleri tarihli sevkiyat talepleriniz için dilediğiniz teslim tarihini girebilirsiniz. Kayıtlı tüm adreslerinizi sevk kodu, isim, il, adres alanlarında kolaylıkla aratıp seçebilirsiniz. Sevkiyatla ilgili özel bir notunuz varsa lojistik notları alanına yazabilirsiniz. Siparişinize ait fatura bilgilerini görüntüleyebilir ve siparişinizi onaylayabilirsiniz. Sipariş bilgilerinizi özet sayfasında görüntüleyebilir veya sipariş geçmişi bölümünden sipariş durumunuzu takip edebilirsiniz. Siparişiniz oluştuktan sonra sipariş konfirmasyon bilgisi e-posta adresinize gönderilecektir. Sıklıkla sipariş ettiğiniz ürünler için sipariş geçmişi özelliği sayesinde sadece birkaç adımda siparişinizi yineleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi almak için satış temsilcinizle veya bize ulaşın kısmından müşteri hizmetleri birimimizle iletişime geçebilirsiniz.